Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ee, bugün Kerub görevlerinde kalmıştık en son. Şimdi bu e, Luna'yı akşam anlatacaktım ama giriş hakkı olmadığı için tarif edemedim. Şimdi e, Luna'ya girmeniz için önce Luna'nın ne olduğunu anlatacağım. Ee, Luna'nın ne olduğunu anlatmaktan anlatmadan önce de şu öncelikle Luna'nın görevlerini alın abi. Şimdi Luna günlük ve haftalık olarak E, Aion'un en çok sevilen etkinlikleri arasında. Peki bu ne işe yarıyor? Yani niye bunu yapıyorsunuz? Buradaki bu craft yaptığınızda vermiş olduğu ödüller değişiyor arkadaşlar. Yani bunlar sürekli aynı şeyler olmuyor. Ee, burada bu görmüş olduğunuz materyallerden, tabii şu an üzerimde yok mesela. Bu, bunun bu tarzda materyaller kasıyorsunuz. Hatta örnek olması açısından göstereyim istediği şeyleri. Bunlardan kasıyorsunuz. Ben depoya atmıştım. Ee, bu Kerub görevlerini yaparken. O video da gelecek. Çok uzun olduğu için e, onu şu an editlemekle uğraşamayacağım. O yüzden öncelikle bunu atayım dedim. Hem böyle bölüm bölüm daha iyi. Şimdi vereceğim birkaç tane tüyo var. Bu tüyoları vereceğim. Nasıl en iyi rank alırsınız? Ee, işte bu hepsini yapamıyorum, edemiyorum filan nasıl yaparsınız? Ee, bunu da göstereceğim size. Şimdi öncelikle Pandemonium'a geçiyorsunuz arkadaşlar. Zaten Pandemonium'a e, git, gidiyorsunuz on level'da, biliyorsunuz yani Pandemonium'un ne olduğunu. Önce bir Pandemonium'a geçelim. <clears throat> Şimdi bu etkinlik oyuna yeni başladıysanız eğer, dediğim gibi günlük ve haftalık olarak giriyorsunuz buna. Ee, çok da güzel X P veriyor. Yani kaç levelde olursanız olun, altmış levelde girin, altmış dokuz levelde girin diyelim, yetmiş iki yetmiş üç level olarak çıkıyorsunuz. Bununla, e, bununla bunlar sizde görünüyor olacak. Şimdi ben de ben almış olduğum için bende gözükmüyorlar. Bu şekilde bu renkte görevler oluyor. Ee, bir tanesi bunun üstünde, bir tanesi bunun üstünde, bir tanesi de sanırım bunun üstünde oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, bunları alıyorsunuz. Aldıktan sonra bunları, e, giriyorsunuz. Şu şekilde. Şimdi ben bunun haftalığını gösteremeyeceğim. Haftalığı hakkında da vereceğim bir tüyo var. Ee, harici olarak, e, diyeceğim çok bir şey yok. Haftalığını gösteremem. Aslında gösteririm ya. Haftalığını yan çardan gösteririm. Veya göstermem, bilmiyorum. Ee, günlüğünü bir göstereyim önce de haftalığı içinde olmadı ayrı video çekeriz, sıkıntı olmaz. üç aşağı beş yukarı mantık aynı. Yani geliyorsunuz öncelikle buradaki N P C ile konuşuyorsunuz. Bunun üzerindeki görevi alıyorsunuz. Şimdi o görev de bende alınık olduğu için, e, şu an Hangisi? Bakayım şu. Bu görev. Bu bir de bunun yedi tane olanı var. Şu ikisini tikleyeyim. Daha rahat olsun diye. Gerisini de kaldırayım şu şekilde. Şimdi burada bununla konuştuktan sonra bu ikisinin olduğuna emin olun. Bu iki görevin. Ardından bu taşla konuşuyorsunuz. Taştan şu eterleri alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu oynasanız da oynamasanız da zaten her halükarda kazanıyorsunuz. Ee, anlatmam, anlatmam gereken şey hani ölmemeniz gerekiyor. Ee, ölürseniz daha düşük rank alırsınız. Olay bu yani. Hanginden alırsanız alın. Hero, heroic bir kanon çıkartıyor ve bu kanon çok vuruyor. Ee, ben şu kanondan alacağım bir tane. Bir tane eter kalacak. Şimdi bu eterden de biraz sonra elde edeceğiz. Ee, dediğim gibi A F K da bırakabilirsiniz ama A F K bırakırsanız ölme ihtimaliniz var. Ee, bunun nedenini de biraz sonra göstereceğim. Ben burada slotlara vurmayacağım zaten. Ee, biraz sonra bir tane ana slot gelecek. Nasıl söyleyeyim? Büyük böyle bir şey gelecek. Golem gibi. Ona vurmazsanız, onu öldürmezseniz o size tek atıyor arkadaşlar. Burada herhangi bir skill class mantığı yok. Bütün her şey eşit. Yani support class da burada aynı skill'lere sahip. Ee, en baba class da en iyi itemi olan da aynı skill'lere sahip. En kötü itemi olan da on levelde giren adam da aynı skill'e, aynı cana sahip. Ee, seksen beş levelde giren adam da hiçbir şey fark etmiyor. Yani ben güçleneyim gireyim diye bir mantık yok. Ee, aksine düşük levellerde bunu keşfedip yapmanız çok daha faydalı olur. Erken başlarsınız hem, e, bu materyalleri elde etmeye. E, bakın geliyor bu. Buna beş, beşteki skill atıyorsunuz arkadaşlar. Direkt spamlıyorum üzerine bak. Şunu doldurup bana vurursa tek atıyor. O bana tek atmadan ben ona tek atıyorum. Olay bu. Onu öldürdükten sonra şimdi benim minyonum topladığı için göremediniz. Bakın bu eterden atıyor. Bu eterle ne yaptık? Az önce top yapmıştık ya. Bu arkadaşlar bildiğiniz böyle bu hani hmm, defans oyunları oluyor ya, bir yerleri savunuyorsunuz. Ha işte birebir aynısı yani. Çok seviliyor bu yüzden. Ben bundan önceki videoyu atmadım da bu Ker-, Kerub görevlerini yaparken bahsetmiştim işte mesela heroik bir hani N P C ile işte ne bileyim slotlar böyle karşı karşıya gelse ne olur falan diye. O aslında bunun yanıtı burada <laughs> mevcut yani. E, bunun haftalığında daha da mevcut. E, bunun haftalığı hakkında konuşayım. Bunun haftalığında da Ethertech gibi büyük robotlar var. Bu büyük robotlara bu aynı şekilde doksan K vuran skill atmıyor. yüz elli K burada vuruyor. doksanını atmanız lazım bunun. doksanını atınca tek yemese bile bayağı bir yiyorlar. dört skill'i. beşinci skill'de can fullüyor sizin. Bir de görünmez yapıyor. Toplara dikkat edin. üç tane top var sona doğru. Bir de kapı var. Ee, o yapanlar veya yapmayanlar, ilk defa girenler anlayacaktır demek istediğimi. Ee, ilk boss'u kesiyorsunuz, ardından bir boss daha çıkıyor. Benim tavsiyem boss pitinde bulunmayın.
Kırdığınız kapının ardında bulunun çünkü e, orada fuse'lar var. Fuse'lara tıklamanız gerekiyor. Patlayıcı falan gönderiyor. Uğraşmaya gerek yok yani. dört skill'i döndükçe gidin dört basın. Baktınız gördünüz agro size döndü. Size vuran bir şey var. Direkt beşi basıp görünmez olup canınızı fullleyip çıkabilirsiniz. Bu şekilde bu şekilde yapacaksınız. Ee, ondan sonra sandıklar var mesela. Ana sandığı açamazsınız. Ana sandığı açmanız için yedi gün boyunca yapmış olmanız gerekiyor. Ee, yani yedi hafta boyunca yapmış olmanız gerekiyor. Bunda da aynı şekilde yedi gün boyunca yapmış olmanız gerekiyor. Bu ana sandığı açabilmeniz için. Ee, diyelim ki yedi hafta yaptınız ama dolu dolu yapmanız lazım bunu. Mesela diyelim birinci haftayı yaptın. E, haftalık için olanı söylüyorum. Birinci haftayı yaptın. E, ben bitirdim, boss'u öldürdüm deyip çıkma. Orada arkada yedi tane altı tane falan sandık oluyor. Sandıkların bazılarını açabiliyorsun, bazılarını açamıyorsun. Açamadığın sandık olursa çıkma. Başladığın yerdeki N P C'ye geri dön. Görevlerini teslim et. Orada pembe yanıyor. Yani harita şeklinde ya burada böyle. İşte pembe mi mor mu? Ya şu renkte yanıyor arkadaşlar işte. Bu yanan renkte bak bu gene geliyor. Bak bu geldi, bunu gördüğün zaman direkt bu skill'i atıyorsun buna. Yoksa o doldurup vurursa tek atıyor ve e, en iyi klası alamıyorsunuz. Yine aynı şekilde Aircraft çıkartacağım. Bakın gördünüz mü? Topları fullledim. Bu toplar arkadaşlar seksen beş level heroic. Biraz sonra devasa bir boss gelecek. E, bu ilk barikat düşebilir. Düşsün, önemli değil. Zaten e, ilk barikat düşse de bu öndeki N P C'ler ölse de yine kazanıyorsunuz. Yani bu topları yapsanız da kazanıyorsunuz. Topları yapmasanız da kazanıyorsunuz. Önemli olan ölmemeniz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani, e, işte bu boss'a dikkat edin muhabbeti aslında buradan kaynaklanıyor. E, ne elde edeceğimizi de göreceğiniz zaten sonunda. Haftalık muhabbetinde de dediğim gibi dikkat etmeniz gerekenler bunlar. Haftalık e, olanından da yine aynı şekilde bu materyalleri atıyor. E, bunlardan ne elde edersiniz? E, bakalım abi içeriğine. Bak slot stone alabiliyorsun şu an. Mini mobil bu beş günlük araç alabiliyorsun. Üstüne binebildiğin, e, ne denir ona? İşte pet mi dersin, at mı dersin? İşte ondan al alıyorsun araba şeklinde böyle istiyorsan. E, tabii yüzde elli şansla diyor mesela atıyorum. E, iki kere falan bastığında büyük ihtimalle alırsın. Sonra Gold e, Ingots Bundle, Class A Minion Bundle. İşte bakın bunlar değişiyor. Burada mesela değerli olabilecek ne var? on milyonluk kinah bundle'lar var. Yani direktman bam diye on milyon veren böyle kinah torbaları var. Mesela onlara biriktirebilirsiniz. Yan hesaplarınızla girip biriktirebilirsiniz bunları. Ee, yapmanız gereken bir şey yok. Mesela atıyorum on üç tane hesap açabiliyorsun bir çara. on üç hesabı aç, on levele kadar getir.
Her gün bırak bunu A F K'ya. Günlük ve haftalık olarak. Bu materyallerden elde et. Ee, altın yani ekstra şey value nasıl diyeyim. Ee, kinah bundle'lardan al. Sonra kinah bundle'ları bir şekilde kendi yan çarına verirsin. Zaten yan çarında olduğu için söyle şunu, e, nasıl diyeyim, depodan atarsın. Sıkıntı olmuyor yani. <clears throat> Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi biraz sonra ana boss gelecek. Bak gene geliyor bu. Ee, bunun ne zaman geleceği, ne şekilde geleceği belli olmuyor arkadaşlar. Bazen atlılar falan geliyor. Ee, atlılar arkasında geliyor bu, göremiyorsunuz falan. Bunu gördüğünüz zaman direktman şu beş skill'ini atıyorsunuz. beş skill'ini bunun haricinde bir şeye atmayın. Bir de biraz sonra ana bir boss gelecek, Heroic. Ee, onun üzerinde kullanabilirsiniz. Onun haricinde kullanabileceğiniz çok bir yer yok. Yani bunu bu yaratık gelmeden önce atarsanız, böyle tuşlara random basarsanız bu yaratık geldiğinde sizi tekrar, e, en iyi puanı alamazsınız. Mantık bu yani. Yaklaşık yani de hiç slotlara vurmadık gördüğünüz gibi. O, sadece o şeyi kestim. <clears throat> Gerisini N P C'ler kesiyor zaten. Toplar N P C'ler kesiyor. Ee, <clears throat> mantık bu yani, bu yönde. Ben geçen işte şu videoyu yaptığımda şu kerub görevlerini anlatıyorum işte. Onu atmadım daha, atacağım dediğim gibi. Şu Tiamaranta'ya girmiştik. Bedava key vermişti ama alamadık hiçbir şey tabi. Yani o kısımlara da bakacağız anasını satayım. Hepsine bakacağız. Tempus'a falan gireceğiz daha. Bir dünya şeye gireceğiz. Şimdi bak bu boss geldi buraya. İlk barikat düştü zaten gördünüz arkadaşlar. Şimdi ilk barikatın düşmesi önemli değil. Bu ee, söyleyin şunu. İkinci barikata kadar geliyor bu ki çok çabuk eriyecek zaten. Şimdi dört tane iki eterlik top var. Burada toplar vuracak, N P C'ler vuracak. İlk barikat düşmezse çok daha şey olur. Nasıl diyeyim? Daha çabuk erir. Çünkü daha fazla N P C olduğu için boss'un da erime hızı daha hızlı olur. Ama hiçbir şey değişmiyor yani. beş tane N P C şey, bütün, e, ön bariyer de olsa arka bariyer de olsa yani yine yatıyor. O yüzden çok kasmayın yani ön, ön bariyer düşmesin aman işte ben vurayım edeyim falan diye. Her halükarda zaten boss yatıyor arkadaşlar. Bakın mesela şu an bari-, bariyerin canına bakın. Boss'un canına bakın. Şimdi mantıken ne diyorsun? Bariyer düşecek, boss beni de gelip kesecek bunları öldürüp diye. Öyle bir şey olmuyor. Bu arada boss'a da sadece bu beş skill'ini atın. Diğerleri vurmayacak bile <laughs> yani. Böyle yüz elli k atıyor. Bak şimdi. Bak iyi izle. Bak atıyorum bak yüz elli k'nın ne kadar götüreceğine bak sadece. Atamadım zaten, stunladı. Bak atıyorum şu an. Bak.
Ne kadar götürdü? Bir şey kadar, kılıcı kadar oynattı yani. Diğerlerine atsanız hiç götürmeyecek. Bu iki buçuk K vuruyor. Bak beş K kritikle vuruyor. Normali iki buçuk, üç buçuk. Bu aynı şekilde iki dört yüz, iki dört yüz. Bir de şu var, üçteki skill üç buçuk, üç buçuk. Hadi bir de dört atayım, sekiz K, sekiz K. Yani yüz elli K ne kadar oynattı gördünüz zaten. Hani <laughs> bunları boşuna boşuna basmayın amına koyayım. Parmaklarınıza klavyeni tıklama şeyine yazık yani. En sonunda yedi gün bunu yapınca bu büyük sandığı açmaya hak kazanıyorsunuz. Tabi sadece yedi gün yapma meselesi değil bak. Chest var, lazım diyor. Canınız da azalırsa buradan fullersiniz bak. Bunun üstüne geldiğinizde bu bariyerin burada da var. E, ilk bariyer düşmeden önce gelirseniz canınızı bu fuller abi. Nedir bu merak edeyim, merak edip buna girmeye falan çalışmayın. Bu burasının çıkışı. Ee, en son boss'u kestikten sonra bununla konuşuyorsunuz. İşte diyorsunuz işte bunun bir et parçası düşüyor bundan. Bu et parçasını alıp bu adama götürüyorsunuz. Adam sizin işinizi yapıyor. Bak barikatın canı bir kaldı. Boss'un canına bak. Biraz sonra boss yok olacak amına koyayım. Ölecek komple. <clears throat> İlk defa ben de şahit oluyorum ha böyle bir şey. Bari-, bariyerin ilk defa canının bu kadar çok düştüğünü görüyorum. Öyle söyleyeyim yani. Boss'a vurmadım bundan çok fazla çünkü size bunu anlatırken. Ve bariyer düşecek galiba. Ya da düşmeyecek ayarlı olduğu için. Bilmiyorum. Bariyerin şu an bildiğim bir canı kaldı. Harbiden bariyerin bir canı kaldı. İlk defa denk geliyorum böyle bir şeye. Bariyer düştü. Bariyer düştü, bana geliyor. Amına koyayım, şaka mı bu? Şuradan bir can alayım. N P C'lere dönmesi lazım. Hah, N P C'lere döndü. Ama sıkıntı yok. Zaten dediğim gibi her halükarda yapacaklar. Daha toplar var. beşe atayım ben de bari bir faydam olsun. Attım. yetmiş beş K mı girdi? Gördünüz yani ne kadar az oynattığını. Bak S grade aldık. Yani S rank bitirdik. Bakın şimdi burada bu core'lar var. Yani ben bunu yaptım bu kadar ne sikime yaptım diye <laughs> düşünüyor olabilirsiniz. Öyle değil. Şu anda bakın X P barıma bakın. Ben şu an seksen levelim arkadaşlar. Ee, seksen levelde kaldık sizle en son. Kerub görevlerinden o kadarını yapabilmiştik. Şimdi bak buraya geliyorsunuz. Şu alanlardan bir tanesini atıyorsunuz. Şu şekilde. Buradaki tüm X P'yi alıyor üzerine. Ee, tabii sanırsam ben seksen level olduğum için bana fazla bir, bir şey katkı vermedi. Ama, e, seksen level altında bir karakter geldiğinde buraya atıyorum on level, işte yirmi level, elli level, bilmem kaç level. Ona bir üç dört beş level atlatacaktır. Haftalık da öyle üç dört beş level atlatacaktır. Level kasmanıza da yardımcı oluyor bu aynı zamanda.
Gördüğünüz gibi abi hani o yer, yere düşen et parçasını ben almadım. Yine minyon aldı. Kafanız karışmasın. Onun üstüne basıp alıyorsunuz. Şu düşüyor. Ondan sonra gelip buna veriyorsunuz. Bak işte e, ikiye yedi mesela oldu benim. E, yedi olduğunda bana karşılığında anahtar verecek. Bu anahtarı, bu anahtarla da bu büyük chest'i açıyor, açabiliyor olacağım. Aslında bütün mantık bundan ibaret arkadaşlar. Yani denecek çok da bir şey yok üstüne. Zindan buraya kadardı, bu kadardı. Ee, ne elde ettiğinizi göstereyim. Şimdi dediğim gibi bir X P verme faktörü var. X P'nizi her türlü her halükarda alıyorsunuz. Ee, X P'nin dışında da bu şekilde çantalardan verir. Bu çantayı şu şekilde kullandığınız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, bu craft'ta kullanılan ekipmanlardan verdi bir dünya. Yaspa verdi bir de bir günlük. Bir günlük mü? Bir saatlik. Yaspa'ya da çok işimiz yok. Zaten para on numara oluyor. Yaspa'da nedir diye merak ediyorsanız Yaspa'yı zaten oyuna sıfırdan başladığınızda oyun size veriyor.
안녕하십니까?
Yani illa bunu alacağım diye girmenize gerek yok. Çok önemli bir şey değil bu. Işınlanma, uçma, e, ölürseniz ruh iyileştirmesi tarzında şeyleri bir e, kinaha indiriyor. Onun haricinde e, herhangi bir vasfı yok.
그럼 안녕히. 안녕하십니까?
Öyle söyleyeyim. Bu kadar yani. Video buraya kadardı arkadaşlar.
그럼 안녕히.
Kısa bir video oldu. Ee, dediğim gibi akşam ben bunu video çekerken gösteremedim. Ee, şu anda oyuna girdiğimde denk geldi. Hazır denk gelmişken baktım günlük hakkım var. Bunu da göstereyim dedim. Ee, bunu da yeni kasan arkadaşlar veya işte kasmakta olan arkadaşlar. Bunu da yapın. Günlük en fazla on dakika açın alta. Dedik, dediğim gibi ya siz oynayın. Oynasanız da kazanıyorsunuz. Oynamasanız da kazanıyorsunuz. Oynamayacağım diyorsanız o N P C'lerin olduğu yerde oturun ki e, gelen kral işte slot tek atmasın. Tek atar çünkü. E, bu skill'i basmadığınız zaman. Böyleydi yani. Bu kadardı. Hani bu elde ettiğiniz şeyleri ondan sonra hoşunuza bir şey giderse yani bekletin. Yani benim tavsiyem bekletmeniz yönünde. Çünkü yani bu arabayı alman veya işte Gold Ingot, Class A Minion vesaire bunları almanın çok bir olayı yok. Mesela bak title veriyormuş. P V A, P V A, P V P ve P V A atak on sekiz puan. Bir de fiziksel ve Magis Defense on beş. Yani burada hoşunuza giden ne varsa buradan bunu alırsınız. Slotstone Bundle vesaire. Benim tavsiyem dediğim gibi şeylerden yana kullanmanız. Kinah paketlerinden yana kullanmanız. Ee, tabii size kalmış. Bugünlük abi bu kadar benden. Ee, kendinize iyi bakın. Bu Kerub görevlerinin tamamını bitireceğiz bu arada. Bilginiz olsun. Kerub, e, şimdi en son videoda seksene kastık ya. Bu Kerub görevlerini yapacağız yani.
E, hatta yapmış olduğumuz bir tane video var zaten, buraya kadar geldim ben. Ona e, uploadlayıp atacağım. Videonun da sonunda şeye girdik. Hatta e, Tiamaranta'ya girdik. Bayağı eğlenceli oldu. Atacağım abi, izlersiniz onu da. Dediğim gibi bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarda da yorumlarınızı mutlaka belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.